Yaradan doğ demiş, ben de doğmuşum. Bir gönle gir demiş, seni bulmuşum.
Evet arkadaşlar, şu an klasiğimizi muayeneye götürüyoruz ama bilin bakalım ne eksik.
Ne yazık sayende sefil olmuşum.
Yola çıktık, belediye muayeneye gidiyoruz.
İbreti alemim görmemek ziyan.
Yaklaşık 40 dakikalık bir yol. Ama mal gibi ruhsatı almamışız.
Ömrümden çaldığın zamana yazık.
Ama gidiyoruz işte, önümüzde çevirme var. Bakalım neler olacak.
Omzumda verdim
Bizi neler bekliyor, çok merak ediyorum.
son nefes.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Şimdi Piçali'yi arıyoruz. Denizhan kardeşim.
Ya bu piç nerede abi bilemedik. Sorduk.
Kanka buradan sol.
Sola mı dönüyoruz?
Hı.
Sola dönüyormuşuz. Piç Ali ile ufak bir işimiz var. Onu hallettirip inşallah muayenemizi yapacağız.
Dur şu kamyonu dayı
Tabi ruhsatımız gelirse daha.
Kamyoncu dayıya bir piç Ali soralım.
Tamam devam et. Devam etsin oğlum. Burada Piçen lakaplı biri varmış.
Bak kimse de mi yadırgamaz la?
Bir yadırgamıyor. Adam besbelli piç.
Evet, şu an TÜVTÜRK'e geldik. Muayeneye gireceğiz.
Ruhsatımız peşimizde. Geliyor şu an. Bakalım kalacağız mı geçeceğiz mi? Fatih ne düşünüyorsun abi?
Kanka ben kalacağımızdan yanayım ama. Allah büyük ya bakalım. Ama içimden kalacağız gibime geliyor.
Çocuğu video çekince İstanbul beyefendisine döndü.
Vallahi oğlum ya.
Harcadım
Normalde Allah'ın Kızılcahamamlısı.
Aynen.
ömrümü hep senin için. Sevilmek bir hayal, sevmemek ziyan. Ettiğim duadan ümide kadar, döktüğüm gözyaşım, nefretim ziyan. Ettiğim duadan ümide
Tam kağıt toplamışım. Bana şey yap.
Akıllı kardeşim.
Niye söylemiyor onu?
döktüğüm gözyaşım,
Sen diyorsun cebine niye koyuyorsun?
Hiç bakmam insan
nefretim
La cebine niye koyuyorsun?
muayeneye gidene. Ya o ara randevu şeyine bakıyorduk ya.
He?
O ara atmışım elim götümde bir fazlalık hissettim.
Fatih kaysana.
Yaradan doğ demiş, ben de
Muhammedciğim ne anlamı kaldı bizim gelmemizin? <laughs>
Sonra abi bütün her şey aksın ya.
doğmuşum. Bir gönle gir demiş, seni bulmuşum. Ne yazık sayende sefil olmuşum. İbreti alemim görmemek ziyan. Yaradan doğ demiş, ben de doğmuşum. Bir
Evet. 76 model arabaya biniyoruz. Bakalım muayeneden geçecek mi büyük bekleyiş. Heyecan var mı?
Ben yok. Geç.
Heyecan var bende de geçeriz yani.
Geçecek. Bunu geçirmesin ben burasını da.
Türk tak yani. Türk değil.
Uğrunda verdim son nefesi ya.